Babam hep benim iyi bir satıcı, iyi bir mağazacı olmamı isterdi.
YENİŞEHİR BELEDİYESİ kültür ve sanat eğitimlerini verdiği YENİŞEHİR BELEDİYESİ ATATÜRK KÜLTÜR MERKEZİ'nde vatandaşlar için tiyatro gösterileri de düzenlemeye devam ediyor.
Lanetli olduğunu düşünüyorsun. Sence de dünyanın sonu mu geldi yani?
Daha önce sağlık çalışanlarına özel olarak sahnelenen Aynamdaki Gölgeler adlı tiyatro oyunu yoğun talep üzerine bir kez daha sanatseverlerle buluştu.
Yeniden kurarız bu kent.
Koronavirüs tedbirlerinin de alındığı salonda oyunu izleyen aileler çocuklarıyla birlikte keyifli vakit geçirdi. Tek perde halinde sahnelenen oyunun yönetmenliğini Çağlar Ekinci, müziğini ise Veli Polat üstlendi. Oyuna esin kaynağı olan öykülerse Veli Polat, Çağlar Ekinci, Volkan Güneri'ye ait. Aynamdaki Gölgeler oyununda meslek hayatı babası tarafından yönlendirilen ve bu nedenle ruhsal buhranlar yaşayan bir adamın bir saati anlatılıyor. Oyunun kahramanı bu bir saat içinde yüzleşmek zorunda kaldığı diğer benlikleriyle gelgitler ve tartışmalar yaşıyor. Oyunda aynı zamanda 10 farklı tiyatro oyunundan pasajlar da yer alıyor.
İnsanlar biz gidiyoruz derse şaşırma.
Yani sen de bu son yılın lanetli olduğunu düşünüyorsun. Sence de dünyanın sonu mu geldi?